Ben geldim anneciğim. Seni çok özledim. Ama beni merak etme, tamam mı? Naz ablam yanımda. Beni çok seviyor. Bana çok iyi bakıyor. Annemmiş gibi. Dün gece onunla uyudum. Hani korkunca yanına gelirdim ya. Bana kızdın mı? Sen benim annemsin. Bu hep böyle olacak. Ama ben onu çok seviyorum. O olmasaydı ben ne yapardım?
Tatlı Kaan'ın tatlı annesi. Sen çok güzel bir çocuk yetiştirmişsin. Çok akıllı, çok uslu. Onu hiç merak etmem. Sana söz veriyorum, ben hep onun yanında olacağım. Tabii ki hiçbir zaman senin yerini dolduramam ama onu hiç yalnız bırakmayacağım.
Bence annem çok mutlu. Bunu biliyorum.
Bence de.
Nereye gideceğiz?
Seni köşke bırakacağım artık.
Ya, biraz daha birlikte kalamaz mıyız? Ben senden hemen ayrılmak istemiyorum.
Ama benim de evime gitmem lazım. Benim de yapmam gereken şeyler var.
Ben de gelirim.
Senin de kendi evine gitmen lazım. Zaten dün de bende kaldın. Sonra baban üzülür.
Uzağına da gelir.
Kaan, herkesin kendi evi var. Her gece birlikte kalamayız ki.
Neden? Ben senden ayrılmak istemiyorum. Keşke sen, ben ve babam hiç ayrılmasak. Ne olur Naz abla, bu gece de birlikte kalalım.
Senin bu bakışın var ya. O zaman babayı arayalım, bir izin almayı deneyelim, olur?
Yaşasın!
Dur bir bakalım, izin vermedi daha. Bir izin alalım.
Efendim?
Ali Nejat merhaba. Biz Kaan'la birlikteyiz. Keyfimiz çok yerinde. Çok eğlendik bugün.
Duyduğuma çok sevindim. Eminim seninle vakit geçirmekten keyif alıyordur.
Ben de öyle. Yalnız sana bir şey sormak istiyoruz. Eğer iznin olursa Kaan bu gece de bende kalmak istiyor.
Ha, ne diyeceğim? Yormuyor umarım seni.
Yok yok hayır. Ben çok mutluyum.
Tamam, tamam peki.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Haydi.